Yaşam enerji üretmek demektir. Ancak hücrelerimizdeki bu enerji üretimi, metabolizma temiz bir süreç değildir. Tıpkı bir motorun egzoz üretmesi gibi hücrelerimiz de oksidatif stres olarak bilinen tehlikeli bir yan ürün oluşturur. Hidrojen peroksit, H iki O iki. Bu molekül son derece reaktif ve aşındırıcıdır. D N A'ya ve hücre duvarlarına saldırmak için bekleyen içsel bir tehdittir. Bu sürekli ve kaçınılmaz tehlikeye karşı hayatta kalabilmek için yaşam mükemmel bir savunma uzmanı geliştirdi. Katalaz enzimi. O karmaşık stratejilerle uğraşmaz. Tek bir görevi vardır, tek bir düşmanı tanır ve onu yok etmek için tasarlanmıştır. O, hidrojen peroksite karşı hücrenin ön cephedeki en hızlı kalkanıdır. Bu enzimin gücünün sırrı derinliklerindeki aktif bölge adı verilen özel bir cepte saklıdır. Bu cebin tam kalbinde kritik bir atom bulunur. Demir, bir heme grubu içinde. Bu demir atomu katalazın kimyasal gücünün anahtarı, reaksiyonun gerçekleşeceği örstür. Tehlikeli bir hidrojen peroksit molekülü kanalda sürüklenirken bu cebe girer. Eşleşme mükemmeldir. Bir anahtarın kilide tam oturması gibi. Aktif bölgedeki demir atomu H iki O iki molekülünü anında yakalar ve onu reaksiyon için sabitler. Demir atomu yakaladığı hidrojen peroksit molekülünü anında parçalar. Onu bir oksijen atomundan çalarak tehlikeli molekülü zayıflatır. Ancak katalazın işi bitmemiştir. O bir an bile durmaz, bu sadece ilk adımdır. Enzim, ilkini parçaladıktan hemen sonra ikinci bir hidrojen peroksit molekülünü daha yakalar, elindeki oksijen atomunu bu yeni moleküle çarptırır ve her ikisini de yeniden düzenler. Bu kimyasal sihirbazlığın sonunda iki tehlikeli H iki O iki molekülü iki tamamen zararsız ve hayati moleküle dönüşür. İki molekül su H iki O ve bir molekül oksijen O iki. Katalazın özel olmasının nedeni budur. O bu işlemi inanılmaz bir hızla yapar. Tek bir katalaz enzimi saniyede milyonlarca, bazı durumlarda kırk milyona kadar hidrojen peroksit molekülünü nötralize edebilir. O bilinen en hızlı enzimlerden biridir. Bir kalkan değil, hiper hızlı bir savunma şebekesidir. Hücreler bu tehlikeli oyunu zekice oynar. Bu kadar reaktif bir maddeyi H iki O iki ve onun hızlı imhasını katalaz hücrenin ortasında serbest bırakmazlar. Bunun yerine peroksizom adı verilen özel zarlı güvenlik sığınakları inşa ederler. Katalazı bu sığınağın içine yerleştirirler. Tehlikeli atıklar buraya yönlendirilir ve güvenle imha edilir. Hücre nefes aldığı, oksijen kullandığı sürece enerji üretecek ve kaçınılmaz olarak hidrojen peroksit üretecektir. Ve bu olduğu sürece katalaz enzimi o sığınakta durmaksızın nöbet tutacak. Aşındırıcı bir atığı yaşamın temeli olan suya ve havaya dönüştürmeye devam edecektir. O, hücresel yaşamın yorulmak bilmez, sessiz koruyucusudur.